Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Yaman Seher'den boşanacak mı? Seher Yaman'ın niye değiştiğini öğrenebilecek mi? Öncelikle Yaman gördüklerine değil, kalbine inansın, Seher'i terk etmesin, Seher'e sert davranmasın diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. İki cadı sonunda muratlarına erdiler. Zuhal, Yaman'la Seher'in balayını mahvetmek için hiç düşünmeden dosyayı Yaman'a verdi. Yaman gördüklerinden çok Seher'in Selim'e olan ses kaydına çok takılacak. Seher her şeyden habersiz Yaman'dan itiraf bekleyecek. Ancak Yaman hiçbir zaman bunu yapmayacak. Seher büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Yaman bir gecede eski sert Yaman olmuştur. Seher Yaman'ın bu değişimine anlam veremeyecek. İki gün önceki Yaman'dan eser kalmamıştır. Seher istese de Yaman'a yine ulaşamayacak. Yaman her gün geçtikçe Seher'in masum olduğunu düşünecek ve araştırmalara başlayacak. İki cadı büyük bir heyecanla Yaman'la Seher'den boşanma haberi bekleyecek. Ancak bu mümkün değil. Yaman Yusuf için Seher'den asla boşanmayacak. İki cadının hayalleri suya düşecek. Yakın zamanda da Yaman Seher'in suçsuz olduğunu anlayacak. Kaldıkları yerden devam edecekler. Bakalım Yaman ama gerçeği ne zaman görecek? Fikrinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.